Küçük bir yumak yapıyoruz. Hamurumuz kıvama geldi. Şöyle bir küçük yumak yaptıktan sonra susama batırıyorum. Kalıpsız olmaz. Bu pasta kalıbı. Şöylece bir batırıyorum. Bastırdıktan sonra önümüzde olan tahtamız var ya, o tahtaya vuruyoruz.
Hızlı bir şekilde vuruyoruz.
Böyle bir güzel şekil çıkıyor.
Hatay Gastronomi Evi'ne çok teşekkür ediyoruz. Mehmet Öntürk Bey'e, başkanımıza çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığı için. Çok güzel bir etkinlik oldu. Elinize, emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.